Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Doors hakkında gizemli teorilerinden bahsedeceğim. Hemen ilkiyle başlayacağız. İlk arkadaşlar, sözleri Türkçe çevrilmiş bir şekilde. Rehber ışığı, yani daha doğrusu Doors Art Hotel Update'te gelen bu ışık arkadaşlar bu. Bize oyun başından beri yardım eden bir ışık. Öldükten sonra bize ipuçları veriyor, bizi daha çok bilgilendiriyor öldüğümüz yaratıklar hakkında. Sonraki ise arkadaşlar meraklı ışık. Kendisi arkadaşlar bizi Rooms oyununda beliriyor ve Rooms oyununda bize öldükten sonra bize, daha doğrusu ipucu demeyelim de, öldüğümüzde öldüğümüz zaman bizi aşağılayıp ayrıyetten de kazanmaya zorlamasıyla bilinen bu ışık. Yaramaz ışık. Bu ışık arkadaşlar bildiğim kadarıyla Modifiers Update'inde eğer gidilmeyen yerlere gitmeye çalışırsanız sizi öldürüp size asla ipucu vermeyen bir ışık ve sizi daha doğrusu oyundan soğutmaya da oyundan ölmeye zorlayan bir ışık. Bu ışık diğer ikisinin yanında asla ama asla ipucu vermez ve asla da gaza getirmez. Sadece öldüğün hakkında seni aşağılar.